Merhaba Vedat Bekir Yusuf üç arkadaşlar, takipçileri. Ben Vedat. Bugün sizlere tanıtım yapacağım. Bu tanıtımın adı oyunlarım. Yani bütün oyunlarımı size göstereceğim arkadaşlar. Hemen oyunlarıma bakalım. Ne kadar oyunum var, ne kadar güzel oyunlarım var. Şimdi sevmediğim oyunları şöyle bir ilk ayıracağım. Şimdi LoL'a daha başlayamadım. Şimdi sevdiğim oyunlara başlıyorum. Shard of War, ha. Stairs, Shard of War, Need for Speed ve Wolf Team. Zaten Wolf Team çekmiştim. Görürsünüz kanalımda. Daha demin zaten kanalımda adını söyledim. Wolf Team. Sevmediğim tek bir oyun var. O da çok sevmem ama şu Göt Stairs'te bir oyun var. Arkadaşlar bir oyunu çekiyorum ama ikide bir şey diyor. Oyunda e, şey giriyorum ama hep karanlık bir yer çıkıyor. Oyuna girmiyor yani. Bir daha bir deneyeceğim, bakayım giriyor mu girmiyor mu. Ona göre çekeceğim arkadaşlar. Hmm, Stairs'i çok sevmiyorum. Biraz korkunç oyun da. Anlayın yani beni. Anlayın yani beni, anlayın. Sonra sevmediğim bir oyun daha var. LOL. Arkadaşlar LOL e, Shard of War'a benzer ama çok e, şey, bu oyunu niye sevmiyorum? Çünkü bu oyunun hastası olanlar var. Bazıları hmm, nasıl desem, bazıları oyundan kalkmıyor, okula gitmiyor. Sonradan ak, okulda bile aklında hep bu oluyor. Cevapları çok şaşırdım. Okuldaki hocanın sorduğu sorulara bile LOL diyor. Ya ben bu oyunu çok sevmiyorum. Ama bana böyle bir şey olmaz. Çünkü ben şey LoL'ü sevmiyorum ama yine de bir oynayacağım sizin için. Daha da oyun göt oyun yüklenmiyor ya. Ay yüklenmiyor dedim, böyle e, bir beş saat falan beklenmek lazım. Evet arkadaşlar, bir oyunum daha var, F M on dört. Bunun da videosunu çekebilirim. Gördüğünüz gibi şu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle de abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.